Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce 2 ay önce babası vefat etti. 4-5 yaşlarındayken annesi vefat etti. 9 yaşlarına kadar dedesinin yanında kaldı. 9 yaşındayken dedesi de vefat etti. Sonra 25 yaşlarına kadar amcasının yanında kaldı. Şimdi bir insan şöyle diyebilir, bak bu bir beladır, bir musibettir. İşte şu günahtan dolayı bugün böyle bir şey diyemeyiz. Allah onu öyle bir imtihan ediyor ve bizlere de böyle örnek ol, bir ibretlik, bir hadise sunuyor bizlere. Diyor ki bak, Efendimiz yani alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamberi Muhammed Mustafa'yı ben babasız bir vaziyette büyüdü, annesiz büyüdü, dedesiz büyüdü, amcasının yanında büyüdü. Sizler de bir gün yetim öksüz kalırsanız mahzun olmayın. Peygamberiniz de böyleydi. Amcanızın yanında ya da halanızın, dayınızın yanında kalırsanız, onlar size bakarsa mahzun olmayın. Ben babamın yanında niye diyelim, annemin yanında niye diyelim de üzülmeyin. Peygamberiniz de böyleydi diyerek bir moral verme, bir motivasyon verme, yani bir yaşama sevincini, azmini, gayretini, zorluklara karşı sabrı bir lütfetmesidir Rabbimizin. Yani her olayı, her hadiseyi, bir belayı, musibeti illa şu günahtan, bu günahtan dolayı diye ifade etmek kolaycılık olur. Ama Müslümanın tavrı nedir? Ben Müslümanım, bu bir imtihandır. Ben kendime düşen hisseyi almalıyım demek lazım.